Ya iyi, iyi hallettik ya. Tamam, alev topu attı. Şimdi görmez ki onu. Dur ben bir atak daha yapayım. Hem şey, hadi aslanım yaparsın edersin. Kralsın sen. Ya bu işler yolundan çıkıyor. İyi bir tamam. Vuramadan hallettik o işi. Hadi bakalım az kaldı. Kurtardık bunu da. Ya şu an iyi gidiyoruz ya. Bu iş yani Goblin fıçısı bayağı iş gö- Oo, nasıl bir geliş öyle?